Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir dersimize daha hoş geldiniz. Nasip olursa bu dersimizde fiil-i muzari'yi nasbeden edatların sonuncusunu yani dördüncüsünü konuşup ardından kısa bir alıştırmayla beraber dersimizi bitireceğiz. Geçmiş dersimizde nasbedici edatlardan 3 tanesini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışmıştık. İnşallah da anlaşılmıştır. Mütalaa ve müzakerelerle beraber oturmayacak bir şey yoktur kıymetli kardeşler. Rabbim cümlemizi ilmiyle amil olanlardan eylesin. Amin. Er-Rabi'a dördüncüsü izen. Dördüncü edat izendir. Nahu kavlike, senin şu sözünde olduğu gibi izen tedhulel cennete. O halde cennete girersin diyorsun. Bunu niye diyorsun? Limen kâle, şöyle söyleyen kimseye diyorsun. Uti'ullah Teala, ben Allah Teala'ya itaat ediyorum dediği için bir kimse, sen de diyorsun ki izen tedhulel cennete. O halde cennete girersin. İzen burada fiil-i muzarinin başına gelip sonunu nasbetmiştir. İzah. Peki biz ne diyoruz? Ve hiye, bu izen harfi edatı mevduatun li şartı ve ceza. Şart ve ceza için vaz olunmuştur. Ben Allah'a itaat ediyorum. O halde cennete girersin. Şart ve ceza. Yani la teka'u, bu izen vaki olmaz, bir cümlede gelmez. İlla fi kelamin, ancak öyle bir kelamda gelir ki yucabu bihi, kendisiyle cevap verilen bir kelamda gelir. Kime cevap veriyoruz? Men tekelleme bi kelamin ahar. Başka bir kelam, başka bir şey söyleyen kimseye cevap niyetiyle gelen cümlede izen vaki oluyor. Kema izâ kulte, mesela şöyle şu sözünde olduğu gibi mesela limen esleme, adam diyor ki mesela ben Müslüman oldum. Yani eslemtü, ben Müslüman oldum. Sen diyorsun ki izen tedhulel cennete, o halde sen cennete girersin. Fel İslamu, İslam yani Müslüman olmak şartun li duhulil cennet. Cennete girmenin şartıdır değil mi? Ve o cezauhu. O cennete girmekte onun cezası yani karşılığıdır kıymetli kardeşler. Yani şart ceza. Şöyle yaptım o halde şöyle olur. Böyle dedim o halde böyle olur gibi manayı çıkartmak için nasbedici edatlardan izeni kullanıyoruz. Peki. Ve innema yunsabu bi selaseti şurut. Üç şartla beraber izen fiili muzari ve innema yansibu bi selaseti şurut. Üç şartla beraber izen fiili muzariyi nasb ediyor kıymetli kardeşler. Birincisi en tekune fi sadri kelam. Kelamın başında vaki olacak. Yani kendi cümlesinin başında vaki olacak. Önüne işte efendime söyleyeyim takdim tehir yapılmayacak. Yani gayre mu'temedin ala ma kablehu.
Yani makabline itimat etmeyecek. Fe in ya'temede ma ba'daha ala ma qableha, mabadi makabline itimat ederse ne olur? Uhmilet, yani amelden kesilir. Amel edemez. Ve zâlike fî selâseti mevâki'a. Bu makablinin mabadine, sonrasının öncesine itimat ettiği, dayandığı, dolayısıyla izenin amel edemediği yerler üç tanedir. Birincisi, en yekûne mâ ba'deha haberen lima kableha. Sonrası, izenden sonrası izenin öncesinin haberi olarak vaki oluyorsa izenin burada hiçbir ameliyesi yoktur. Ene izen ukrimuke. Ben sana ikram ederim. O halde ben sana ikram ederim mesela. Burada ene müpteda. Haber nerede? Haber izenden sonra gelmiş. Yani izenin mabadi makabline itimat etmiş. O halde burada amel yoktur. İki, en yekune mabadiha cevaben lişşartı ma kableha. Mabadi makablinin makablindeki öncesindeki şartın cezası olarak vaki olursa. Mesela şu misalde olduğu gibi. İn te'tini izen ukrimuke. İn ne yapıyor? İki tane fiili muzari. Yani fiili muzari nasb ediyor daha doğrusu. Şart ve ceza için konulmuştur. Yani şöyle olursa böyle olur değil mi? İn te'tini izen ukrimuke. İzen burada amel edemiyor çünkü mabadi makablinin cezası olarak vaki olmuş. Mahallen meczumdur. İzenin burada herhangi bir pozisyonu söz konusu değildir. 3. En yekûne mâ ba'deha cevaben li kasemi kabliha. Mabadi yani izenden sonrası öncesinde geçen bir yeminin cevabı olarak vaki olmuşsa yine izen burada amel edemez. Mesela vallahi izenle ukrumuke. Vallahi o halde ben sana ikram ederim. Şimdi vallahi kasemdir, yemindir. Peki bunun cevabı nerede? Cevabı izenden sonra gelmiş. Yani izenden sonraki öncesine cevap olmuş. Olmaz. Olmaz. Çünkü izinin sadaret hakkı vardır. Yani kelamın başında vaki olması gibi bir hakkı vardır. Mabadi, makabline itimat etmiştir buralarda. İtimat ettikten dolayı da izenin burada bir hükmü kalmamıştır. Amelden kesilmiştir. Yani fiil muzariyi nasb edemez kıymetli kardeşler. Peki şartlara devam ediyoruz. Birinci şartımız fi sadril kelam demiştik. İkinci şartımız en yekunel fi'lu ba'daha mustakbelen. İzenden sonra gelen fiil müstakbel bir fiil olacak. Nahvu izen ukrimuke, değil mi? Ben sana ikram ederim. Ben sana ikram edeceğim. Bunu niye söylüyoruz? Limen kâle leke. Sana şöyle söyleyen bir kimseden dolayı. Ezurüke gaden. Ben seni yarın ziyarete geleceğim dese bir insan. İzen ukrimuke. O halde ben de sana ikram ederim. Veya ben de sana ikram edeceğim gibi bir cevap veriyoruz. Buradaki ukrime fiili müstakbel bir fiil manasındadır. Dolayısıyla amel edebilir ki nitekim amel etmiştir. Üçüncü olarak en yekûnel fi'lu muttasilen bi izen gayrel kasem. Yani fiille izen bitişik olacak. Şart budur. Araya bir kasem girmeyecek. İzen ukrimuke. Yani izen vallahi ukrimuke Özür dilerim. Kasem hariç izenle fiil muttasıl olacak. Yani izen ile fiili arasında başka bir şey girmeyecek. Kasem girebilir o hariç. İzen ukrimike de olur. İzen vallahi ukrimike de olabilir. Onun dışında araya bir fasıla girilmemesi gerekiyor kıymetli kardeşler. Bizim şartlarımız bunlardı. Bu şartlar tuttuğu zaman kolay şartlardır. Hemen kısaca toparlayalım. Kelamın başına dahil olacak. Sonrası öncesine itimat etmeyecek. Fiilimiz müstakbel bir fiil olacak. Bir de fiille izen muttasıl olacak. Yemin hariç. Onda bir şey olmaz dedik. Peki. İrabül misalil metni kettali. Metnimizin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Utiya Allah Teala. Utiya kelimesi fiilün mudariyon, fiili muzaridir. Merfuun değil mi? Merfudur uti'u. Niye? Litecerruduhi anin nevasibi vel cevazim. Nasb edici ve cezmedici edatlardan soyutlandığı için. Ve alametu ref'ihi, ref olmasının alameti eddemmetu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir dammedir. Ve tahtehu ene vücuben, altında ene gizli öznesi zorunlu olarak mevcuttur. Bu ene de mebniyun ale sükun, sükun üzerine mebnidir. Merfu'un, merfudur. Mahallen, mahallen merfudur. Çünkü failuhu, uti'unun failidir. Ve ma'hu, bu ikisi beraber cümletün fiiliyetun, cümle-i fiiliyedir. La mahalle leha ibtidaiyetun, cümle-i müstenifenin i'rabtan mahalli yoktur. Allah ve lafzatul celaleti, Allah lafzı mensubun, mensuptur. Ve alametu nasbihi, nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir fethadır. Mef'ulün bih sarih li uti'a, uti'anın mef'ulün bih sarihidir. Bundan dolayı mensuptur. Teala irabuhu malum. Bunun irabı zaten geride geçmişti. İzene bakacak olursak harfu nasbin ve cevabin. Nasb ve cevap harfidir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu. İrabtan mahalli yoktur. Tedhulel cennete cümlesi tedhule fi'lu muzari, fiili muzaridir. Mensubun bi izen. İzen sebebiyle mensuptur. Ve alametu nasbihi, nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu fi ahirihi. Sonundaki zahir fethadır. Ve tahtehu ene vücuben. Altında ene ya ente. Ve tahtehu ente vücuben. Altında ente, sen gizli öznesi vücubi olarak mevcuttur. Mebniyun alel fethi. Bu ente de fetha üzerine mebnidir. Merfu'un mahallen, mahallen merfudur çünkü failuhu tedhulunun failidir. Ve huve ma'hu, bu ikisi beraber cümletün fiiliyetun, cümle-i fiiliyedir. La mahalle laha ibtidaiyetun, cümle-i müstenefenin i'rabtan mahalli yoktur. El cennete bakacak olursak mensubun mensuptur, nasb olunmuştur. Ve alametu nasbihi, nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu fi ahirihi, sonundaki zahir fethadır. Mef'ulun fih tedhule. Tedhulunun da mef'ulun fihidir. Değil mi? Mef'ulun fih.
Peki. Evet, bu nevimiz de bitti. Fiili muzari nasbedenleri de bitirdik kıymetli kardeşler. Şimdi aşağıdaki temrinata bakalım. Bize Hoca Efendi bir takım cümleler vermiş. Efendim amilini bulacağız, manasını bulacağız ve varsa amel etme şartlarını bulacağız kıymetli kardeşler. Birinci örneğimiz, birinci misalimiz Safertu ilel hariç, dışarıya çıktım. Yani yurt dışına çıktım, yurt dışına gittim. Niye? Key edruse. Ders almak için, eğitim görmek için. Şimdi buradaki amil nedir? Key'dir. Değil mi? Nasbedici bir amildir. Neyden sonra vaki olmuş olabilir? Başına ne yapıyoruz kıymetli kardeşler? Bir lam takdir ediyoruz. Neyden sonra vaki olmuş derken şeyle karıştırdım. Eni masdariye ile karıştırdım orasını da. Başına bir lam takdir ediyoruz kıymetli kardeşler. Yani safertu ilel harici, yurt dışına gittim. Yani likey edrüse, eğitim göreyim diye, ders alayım diye. Yenbeği en tunsite ila şerhil muallim. Yenbeği gerekir. Ne gerekir? En tunsita, kulak vermek gerekir. Dinlemek gerekir. Neyi dinlemek gerekir? Neye kulak vermek gerekir? İlâ şerhil muallim. Muallimin şerhine, Abdülhakim Nalkıran Hoca Efendi'nin şerhine kulak vermek gerekir. Buradaki en, eni mastarı yedir. Fiili muzarının başına dahil olmuş. Bütün şartlar tutuyor. Tek tek şartları zikretmeye gerek yok. Mastar tevlini indirgiyor. Yani yenbeği nustel muallim diyebiliriz. Daha doğrusu nastel muallim diyebiliriz. Yani muallime kulak vermek gerekir değil mi? İhterim ebeveyke, annene babana itaat et, onlara hürmet et. İzen yukrumuke evladuke, evlatların da sana ne yapsınlar? İkramda bulunsunlar. Buradaki izen nasbedici edatlardandır. Fiil-i muzarinin başına dahil olmuş ve sonunu nasb etmiştir kıymetli kardeşler. Teallemtül arabiyete, Arapçayı öğrendim. Niye? Key edruse fil hariç, yurt dışında ders göreyim diye. Yani likey edruse fil hariç olacak burası. Ne yapıyoruz? Başına bir lam takdir ediyoruz ki key burada harfi cer olmasın. Nasb edici bir edat olsun diye. Len yuhmilet tullabu durusahum. Talebeler derslerini asla ihmal etmezler. Burada len tekidi nefi istikbal edatıdır. Fiili muzarın başına gelmiş. Onu nasb etmiş ve manasını nefi kılıp istikbale rapt etmiştir kıymetli kardeşler. Mel insanu haliden. Burada konumuz dışına bir tane dahil olmuş. Aradan kaçmış. Ma burada leyseye benzeyen ma'dır. Ne yapmış? İsmini ref etmiş. Haberini de nasb etmiştir.
Mel insanu haliden, insan yani ölümlüdür. Dünyada kalıcı değildir manasında. Len ethika bi kelamike merreten uhra. Bir daha senin sözüne güvenmeyeceğim. Bir daha senin sözüne güvenirsem ne olayım gibi bir manası var tabi. Len ethika asla güvenmeyeceğim yani bi kelamike merreten uhra. Bir daha senin kelamına güvenmeyeceğim. Lem burada tekid-i nefi istikbal edatıdır. Fiil-i muzarinin başına gelip onu nasb etmiştir kıymetli kardeşler. Talebe ahi, kardeşim talep etti. En yusaideni. Merhabalar, gel kızım. Özür diliyorum arkadaşlar. Araya kızım girdi. Normalde o gelmeden ben kapatıyordum.
Hoş geldiniz hocam.
Sizi kızımla tanıştırayım. Merhaba de buradaki abilere, amcalara.
Merhaba abiler, amcalar.
Nasılsınız de.
Nasılsınız? İyi dersler diliyorum. Biraz güzel ders çalışın.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun.
Peki biz şimdi dersimize devam edelim mi kızım?
Evet.
Tamamdır. Evet, talebe ahi en yusaideni buradaki eni masdariyedir. Fiili mazinin muzarinin başına dahil olmuş. Onu mastar teviline indirgemiştir. Kardeşim yardımımı talep etti.